Bu yapı birinci dereceden eski eser olarak tescilli bir binaydı. Ahşap yapıydı. Cumbası ve hatta girişinde çok güzel ahşap oymacılığı, el işinden oluşan bir kapı girişi tacı vardı. Diğer sokakta kalıyor girişi şu noktada. Yapı şu anda restitüsyon yapılıyor. Restitüsyon ve restorasyon çalışması var yapıda. Yani mevcut sağlam sayılabilecek noktaları muhafaza edilerek çürüyen kısımları sökülerek yeniden o noktalara aslına uygun olarak aslına uygun malzemelerle yenilendi. Çok güzel bir ahşap yapıydı ama itiraf ediyorum şu andaki görüntüsü eskisiyle kıyas edilemez.